Ayşe'nin sorusu, internette sosyal paylaşım sitelerinde adınıza açılmış pek çok sayfa bulunmakta. Sizinle ilgili yazılı ve görüntülü paylaşımlar yapılmaktadır. Yer yer maksadını aşan ve yanlış anlaşılmalara da neden olan bu paylaşımları bizzat sizin yaptığınız zannedilmektedir. Hocam, şahsınıza ait sayfalar mevcut mu ya da kurulmasını teklif ettiniz mi? Bu gibi paylaşımlarda bulunan bulunanlar nelere dikkat etmelidir? Şimdi internette işte Facebook'ta olsun, YouTube'da olsun, Twitter'da olsun adıma çok sayıda sitenin açıldığını görüyorum. Mesela bazen bir bakıyorum, o, o kadar çok açılmış ki bunların hiçbirisini benim yönetmem mümkün değil. Yani en fazla şöyle bir göz gezdirebilirim, ne olmuş, neler, ne bitmiş diye. Orada bakıyorum hakikaten sanki ben cevap veriyormuşum gibi Abdulaziz Bayındır diye bakıyorum, bir şeyler görüyorum. Allah Allah diyorum, bunu ben mi söyledim? <laughs> Şimdi o siteleri yöneten çok iyi niyetli arkadaşlarımız var, Allah razı olsun. Ama bunlar tabii bazen heyecanlarına e, ma- şey, mağlup oluyorlar. E, bir kere bu arkadaşlarımızdan benim isteğim şu, kesinlikle delilleri ortaya koysunlar. İnsanlara, insanlara asla hakaret etmesinler. Burada dikkat ediyorsanız, delilleri ortaya koyduğunuz zaman zaten o kadar güçlü bir e, şey yapı ortaya koyuyorsunuz ki insanlar bunun karşısında eziliyorlar. Bizim için esas olan Kur'an ve sünnettir. Bunları ortaya koyalım. Hiç kimseye hakaret etmeyelim. Hiç kimseyi aşağılamayalım. E, kim olursa olsun hakaret etmeyelim. Kafirmiş, müşrikmiş, o, o Cenab-ı Hak onların hesabını verecektir. Bizim için esas olan şudur, şu davranışı Allahü Teala şu şekilde vasıflandırıyor. İşte ayet bu. Yoksa falanca kişiyle ilgili değil. Yani şu adam, mesela siz e, namaz vakitleri açısından az önceki konuda sözü edilen yatsı namazının son vakti. Şimdi biraz sonra bırakacağız yatsı kılmanız için. Bu konuda bütün mezheplerin ittifakı var. Hanefi mezhebinin büyük imamları da aynı görüşteler. Yani bizim sitede ilan edilen son vakit. Ama ondan sonra o bu üç, bu üç büyük imamdan sonra, hatta diğer imamlardan sonra gelenler bunu değiştirmişler. Uydurma hadisler koymuşlar, sabah namazına kadar uzatmışlar. Şimdi biz bunu bilmediğimiz zaman, görmediğimiz zaman zannediyoruz ki bunu mezhebin büyük imamları yapmış.
E bunu e bu nasıl yapar? Ortada çok açık ayet var, açık hadisler var. O zaman diyorsunuz ki ya bu adamlar Müslüman değil miydi acaba diye aklınıza geliyor. E sonra bakıyorsunuz ki bunların hiç e, alakaları yok. Birileri onların isimlerini kullanmış. Aynı şey İsa Aleyhisselam'la ilgili de var. Mesela bugün Abdülkadir Geylani nedir? Abdülkadir Geylani ile ilgili söylenen sözler eğer ona aitse Müslüman olmasına imkan yok. Ama ona ait olduğunu kimse söyleyemez. Kimse söyleyemez. Yani işte mesela bugün işte sosyal şeylerde bizimle ilgili bizim adımıza kim bilir neler çıkacak, hiç haberimiz bile olmayacak yani. Ben şahsen İstanbul Müftülüğü'ndeyken bunu çok görüyordum. Bakıyorsun ki biri birisiyle tartışıyor. Karşı taraf eğer bana güvenen birisi ise Abdülaziz Hoca da böyle dedi diyor. Adam da Allah Allah diyor. Bana telefon açıyor. Ya hocam sen böyle dedim. <laughs> Ya ben onun tam tersini söylüyorum. Ama bunları şey yapamıyorsunuz.
Çok rastlıyoruz. Dersi dinlediğimiz halde sizin söylediğinizin ne olduğunu biliyoruz. Orada resmen sizin isminize tam zıttını
İşte insanlar böyledir. O zaman biz biz falanca adam şudur demeyeceğiz. Adam gerçekten o kötü söz söylemiş olsa bile son ömrü, ahir ömründe tevbe edip ıslah da olmuş olabilir. Ama şu, şu sözü söyleyenin hükmü Kur'an-ı Kerim'e göre şudur, Peygamberimizin hadis-i şerifine göre şudur diyerek geçelim.